Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yeni bir vlog çekiyorum. Uzun zamandır e, oyun videosu çekmiyordum ve artık sıkıcı geldi. Oyun hani tüm oyunları oynadık diyebiliriz şimdilik ama yeni bir vlog. Bugün arkadaşlar yeni bir vlog çekiyorum. Bir önceki vlog videomuzu izlemek istiyorsanız arkadaşlar e, şurada yanında gözüküyordu zaten bir önceki vlog videomuz. Onu izleyebilirsiniz. E, şimdi e, şimdi arkadaşlar e, şimdi bugün sınırlarımızı zorlayacağız vlogda. Evet, yani sınırlarımızı zorlayacağız derken güç sınırlarımızı zorlayacağız. Mesela kimse yapmayacak, kimsenin yapmayacağı şeyler yapacağız. Mesela on sınav, aslında on, on sınav herkes sınav yapabilir. on sınavdaki arkadaşlar mekik çekimi falan yapacağız işte öyle. Ee, şöyle boks makinesi ki ev yapı ama evde evde evden dışarı çıkamıyordum. Spor salonuna gidemediğim için herkes bir şekilde on kilo aldık. Evet, bunu kabul edelim. Hayır. on kilo aldın sen. Eze. Evet, bunu kabul edin. Evet, son, sonra diyeceğim şey ise ee, bakın sonra diyeceğim şey ise ben de evet bayağı bir kilo aldım. Evet. Ee, bayağı bir ben de bayağı bir kilo aldım ve vermeye çalışıyorum. Her gün hareketli bir şekilde durmaya çalışıyorum ve e, bence az ekmek tüketmeye çalışıyorum ama az ekmek tüketmek elimde değil. Çünkü ben yani şu anda doğd doğduğumdan beri yani yumurtamı falan her şeye ekmek yiyorum. Neyse. Ee, bu çok fazla aşağı indim, pardon, özür dilerim. Ee, bugün çok fena bir şekilde spor yapacağız. Evet, bayağı fena bir şekilde spor yapacağız. Hadi omuzdan geçelim. Şimdi kilo vermek için ne yapacağız? Öncelikle
Ben şey çek ya. He, aç, aç mısın?
ne?
He, o zaman mekik çekme de şey söyle şöyle eğilik yapıyorlar ya şunu. Şöyle eğilik yapıyorlar ya.
İşte ben de onu yapacağım zaten.
He, onu yap işte. O tok aç karnı ve tok karnı yapılıyor.
Evet. on, on, on tane. <clears throat> Olayım ısındı. Kaç tane yapalım?
Hmm, benim için yirmi yeterli. Çünkü yirmi abone olmak istiyorum.
Tamam hadi.
Göstereyim ben şuraya oturayım. bir iki üç dört beş altı yedi ve sekiz ve dok ve dokuz ve on.
Ah, çok zor.
Onda kaldın, onda kaldın. Neyse, onu onun ondan gideceğiz o zaman.
Olmaz. Olmaz.
Ondan on birden gideceksin o zaman.
Olmaz. Neyse hadi devam edelim.
Peki sporumuz ne?
Basarak, basarak bunlara üç tur gideceğim. Biraz dur olacak evet.
Acıtır mı?
Bilmiyorum, hiç denemedim.
Belki acıtır.
Bak, hazır mısın?
Evet. Acıtır mı?
Biraz. Tamam abi, ikincisi.
Sen direkt gezip geçtin ama bunları.
Ben ne yapayım ya? Öf.
Yeniden izleyeyim mi?
Tamamdır. Güzel bitti. Diğerine geçelim.
Şimdi şimdiki deneyeceğimiz şey ise bunları hepsini sıra sıra üçer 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 devirmeye çalışacağım. Kaç tane var?
Kaç tane var ki bunların? Birkaç tane var.
Bekle sayıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on altı, yirmi.
yirmi tane var hepsinde.
yirmi tane var hepsinde.
Hepsinde üç tane var.
E üç, üç diye gidiyor işte.
üç, altı, altı, altı. Ben üç, sekiz, sekiz, üçerden ben şeyi şey biliyorum.
Hazır mısınız? Hadi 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 hadi.
Ne? üç, altıyı biliyorum sadece.
Hadi gel. Hazır mısın?
Heh. Evet.
Hazır mısın?
Bakalım devirecek mi?
Bekle dur. Bir.
Birinci gitti. yirmi, on sekiz, on yedi tane kaldı herhalde.
iki. Gitmedi.
Kaç tane kaldı lan?
Şu anda say.
bir, iki, üç.
Sen sayma bekle. üç, altı, dokuz, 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 iki tamam. Evet, evet.
Kaç tane kaldı?
Tam tam on bir tane kaldı.
Hmm. Sen ilk bakalım. Uzakta yapayım da bir yere gelmesin. Hasar gelmesin.
Üf.
Kaç tane kaldı lan acaba?
Tam tamına iki, altı.
Hepsini gözükebiliyorum şu an. Tek.
Allah dur.
Aha, diskaladı. Kaç tane? Dört tane kaldı.
Dur bekle. Hiç dur. Dur bekle yapamadım.
<laughs> Duvara yaptım. Üç tane kaldı hala.
Hadi.
Şunlar yere düşmüş.
Ben sizi savcım bak, ben bu oyunu bozarım.
Sıfır.
Yes!
Evet, kazandık.
Yes! Yes!
Woohoo.
Yes! Eh. Eh. Çıkart hadi. Heh, tamam. Gel. Yes! Yes! Biraz yaptığım şarkılarla ilgili konuşacağım. Ee, arkadaşlar e, arkadaşlar umarım şarkımızı beğen, yaptığım şarkıyı beğenmişsinizdir. Şarkının profiliyle aynı koydum kanal profiline. Ee, son e, ama bak zaten ilk attığımız gün iki üç iki üç izlenme aldı. Ee, umarım kaç like olduğunu şimdi bakmadım. Ee, vlog bittiğinde bakacağım. Ee, vlog daha bitmedi tabii ama daha eşyalarımız var. Lütfen aşağıdan videoyu beğenin, kanalıma abone unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Devam edelim. Öncelikle su altı çekelim ya. Çekmek istiyorum. Tamam tamam tamam.
Çek. Beni çek. Beni çek.
Şu anda arkadaşlar yanlış yere çekerim. Su, su ikisi var şimdi.
Bu ne? Bir tanesini çekerse beni söyle. Yan çeker, bir de soldan çeker.
Şimdi şuradan şunu çekmeyeceğim çünkü bunu çekersem tüm hepsi buna, bu ağırlık buna kalır. Bunu o yüzden biraz mantıklı oynamam lazım benim.
Altlardan bir tane ben çekerdim ya.
Oyunun şöyle bittiğini söylüyorlar arkadaşlar. Ee, yani çeki, her yeri çektiğinizde her yani çok fazla oynadınız bu oyunu yani. Çekebil, çekebileceğiniz ne hiçbir yere çekebileceğiniz kadar yer kalırsa oyun bitiyormuş arkadaşlar.
Hmm.
Mesela şurayı diyelim, şurayı çekebiliyor. Burası çekilebiliyor. Onlar da gittiğinde oyun bitiyor diyelim. Ee, yani şu anda hiçbir yer çekemememiz lazım. Yani her yere dokun ama çekemeyeceksin. Ama öyle bir şekilde oyun bitiyormuş diye duydum.
Ama gerçek olup olmadığını bilmiyorum. Jenga bitiren birisini de görmedim. Oh, tamam.
O zaman YouTube'dan bak.
Bakacağım. Bugün araştıracağım bugün Jenga'da. Diğer vloglarda da Jenga oynayalım. Ha, çok eğlenceli oluyor.
Hem Cengo eğlenceli oluyor.
Sürekli of hayır dokun.
Belki ben de oynarım.
Hmm, suda suda var. Şurada sunu asabilirim. Yıkma hadi, yıkılma yıkılma. Git lan sana. Tamam. Oh.
Seni? Ben görmedim abi. Herkes gördü herhalde. Bir yere bakıyordum da.
Oh. Arkadaşlar e, Ali şu anda kameramın kameramızın gösterdiği şey e, şeyi arkadaşlar kötü ama ben efektlerle falan arkadaşlar, e, şeyi falan güzel düzeltiyorum.
Ay kötü gözüküyorsun abi şu an.
Çok kötü gözüküyor ama e, şöyle karanlık falan gözüküyor. Ben onu efektlerde düzeltiyorum. Yani orada o yüzden sıkıntı yok. Siz, siz görüyorsunuzdur şu anda.
Aynen görüyorsun.
Şunu şöyle çektim, çek hadi çektim.
Oradan bir yere mi çekiyor yoksa? Bakayım şuradan bir.
Çektim tamam.
Oo oraya çekmiş.
Oh, tamam.
Sıraya çekmiş arkadaşlar, sıraya.
Tamam.
Allah kamera düşüyordu.
Tamam, göstermeye gerek yok. Ali göstermeye gerek yok bak.
Tamam tamam. Görenler ben görmedim. Arkadan bir yere çekiyor şu an.
Oğlum ben neye çekeceğim? Dur oyun bitti mi acaba? Dur merak ettim şimdi. Süreyi çeksin.
Yok bence şöyle yapsam daha iyi olurdu.
Süreyi çekebilirim. Süreyi çekebilirim.
Oo aklıma süper bir şey geldi. Ne olacak söyleyeyim mi?
Of çok fena şu anda.
Bir şey ya. Bak bak anne şöyle kazandın ya, hepsini çekiyorsun.
Ne oldu?
Onları bence kule yaparak düşün.
Mantıklı ha. Neyse.
Bak hani şöyle şunları mesela şuradan aldın ya, bir yerlerden aldığını öyle kule kule diz.
Aslında bir de, bir de öyle bir challenge yaparız ha.
Ha aynen yaparız.
Ama antı, mantıklı. Bak bak güzel çektim. Video, o videoyu ben çekeceğim hadi.
Çek.
Tamam çekeceğim hadi.
Ben zaten başka video çekeceğim.
Hadi sonra.
Bugün başka video çekeceğim.
Ah, çok korkuyorum ben.
Söyleyeyim ne çekeceğim arkadaşlara.
Ah, dur dur düşme. Yok yok söylemeye gerek yok hemen. Söylüyorum ben, sürpriz olsun. Ben söylüyor muyum ne çekeceğimi? Ya, video başında söylüyorum evet ama neyse.
Bak söyledin. Al, öbür günde belki vlog çekerim. Onu demiştin.
Evet demiştim değil mi ya? Tamam de de tamam.
Hem değil mi lan? En utanç verici videolar çekeceğim.
Zaten en, en utanç verici videolar.
En ama en utanç.
Şunu çeksem düşer mi acaba?
Bir tanesini izlemiştim. Kedi ne yapıyor söyleyeyim mi?
Ha.
Bir tane kız bak kedi bir tane bir tane kız şöyle arkasına bakıyor. Kedi şöyle iç gözü için pençeli gözü kanıyor içinden. Çok çok kötü ya.
E bu utanç verici değil, cani videolar Ali.
Hı, gerçekten mi? Ama bir tanesini utanç.
Ah düşme düşme düşme. Ee, Ali şimdi biz ne yapacağız? Bu halde kaldı şimdi bu.
Bence direkt gidelim yeni yapalım. Benim dediğim fikri yapak.
Bu düşer. Bu düşer.
<laughs> O çekerse asla değil.
Bu düşer. Bu düşmez ama.
Aynen. Çek bakayım.
Oh, tamam.
Şurada arkadaşlar gözüktüreyim. <laughs> Of çok garip oldu lan. Eskisinden daha garip oldu.
Çok garip oldu arkadaşlar. Ortaya koyamıyorum. O kadar kötü.
O zaman yıkalım. Yıkmanın da.
Ee, Şunu çeksem.
Aa, yıkıldı.
Hayır. Evet. Beynim biraz uzadı ama devam edelim. Şimdi e, bir, iki, üç, dört tane çorabımız var.
Ne yapacağım?
Bu dört çorabı hepsini yapacağız. Hazır mısınız?
Basket topu olmaz mıydı? Neyse benim evde bir tane vardı. Attın mı?
Bir,
Oo, birinci attı arkadaşlar.
Hadi hazır mısın?
Aha. Whee!
İki.
Attın mı? Evet atmış. At. Aa, atamadı burada.
On.
Vereyim mi?
Yok verme.
At. Kız çorabı.
Yes. Bir, bir eksik bir eksik dedim, bir şey olmaz.
Üç tane attı.
Üç tane yaptık zaten. Hadi devam, hadi devam edelim.
O zaman bir daha yap.
Şimdi arkadaşlar büyük bir parkurumuz var. Bunlara değmeyeceğiz. Oradan oraya gidip buraya geleceğiz. Hazır mısın?
Bir şey diyeceğim. O seni taşır mı?
Evet, hadi, sandalye herhalde beni taşır.
Hayır, sandalye değil, şunlar.
Bunlar bunlara değmeyeceğiz.
Of pardon.
Değmeyeceğiz bunlara.
Ah, bacım.
Bunlara değmeyeceğiz.
Ben üzerinden geçeyim sandım lan.
Yok öyle bir şey yok. Öyle taşırma, taşımaz, kırılır onlar. Hazır mıyız?
Evet.
Kameraman çek beni.
Tamam, çekiyorum artık. Oradan da. Aa, değdi değdi. Herhalde.
Bitirdim.
Ben yapayım parkuru arkadaşlar, göstereyim mi?
Yes, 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 yes. Evet arkadaşlar, e, bu, bu videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Bayağı yoruldum ama aşağıda videoyu beğenip kanalıma abone olmayı hepsini söylüyorum. Bye bye. Vlogda her zaman yorulsam bile ben sizin için vlog çekiyorum. Evet, şimdiki zekamızı geliştireceğiz. Bu kuleyi bitireceğiz. Evet, benim elime çok fazla Jenga.
Evet, Jenga bu.
Arkadaşlar e, ne dedim bu arada?
Jenga dedim bu.
Ha tamam. E, şimdi arkadaşlar Şimdi arkadaşlar e, her zaman herkes Jenga oynar ama ben elimde Jenga az olduğu için ben çok fazla Jenga oynay oyn oynayamıyorum.
<laughs> Ne? Kötü bir şey demem ki arkadaşlara. E, normalde bayağı bayağı vardı ama artık nerede oldu birazcık bilmiyoruz.
Şimdilik hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Ben şöyle geleyim daha iyi görsünler.
Yıkma yıkma yıkma. Çok yanlış yerden çektik ya.
Dokunduğunu çekecek misin?
Dokunumu çekmek zorundayım, evet.
Hmm, hmm.
Şunu çekmeyeceğim çünkü arkadaşlar şu an bu bütün büyük, bu üç kişinin yükü bunda kalır. O yüzden olmaz.
Bence ortalardan bir yerden çek.
Oh iki.
Oho, üf, hafifmiş.
Hadi.
Alayım mı?
Yok alma, ben alırım.
Tamam.
Ya. Oh aldım, tamam. Üzerine koymam lazım ama süresi koyayım ki daha sonra dengede tutabilirim. Tamam şimdi ortadan bir tane daha çekeceğim.
Çek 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 çek. Hafif dokunduğunu çek, dokunduğunu çek.
Ah tamam tut, dokundum buna iyice, tamam.
Al bakayım, devam ver.
Tamam şimdi denge tutabilirim bunu.
Sen, sen bir al, şurada bir tane Jenga var.
Şimdi denge.
Şurada bak, şurada bir tane Jenga var. Bak, oraya da koy.
Ha doğru. Şöyle koyayım. Allah dur tamam.
Çok garip oldu. Bir kez çok çok bir kez de ben Jenga oynamıştım, tamam mı?
Şunu şey yapayım.
Çok garip yapmıştım. Ağzı, ağız gibi olmuştu aynı.
Galiba düşecek, hadi.
Hadi hadi hadi.
Düşmedi düşmedi düşmedi.
Oo, düşmedi düşmedi. Nereye çektin? Şuraya mı?
Ya demin çektim ya bir yer.
Nereye çektin?
Nasıl çok garip bir şey olmuş.
Şuraya mı çektin?
Şu an evet oraya bir yere çektim.
Göremiyoruz ki.
Tamam.
Nerede çekin?
Gördün mü? Görmüyor musun? Kamera var ya.
Su, aa, su ortayı. Sen su ortaya çektin.
Tamam söylemene gerek yok. Gören geliyor zaten şu anda. Bekle.
Tamam.
Şunu yukarı koy.
Koyacak arkadaşlar koyuyor.
Ha!
Yıkıldı mı?
Yok yıkamadı hepsi. Şuna koy.
Yere düşenleri alsana be.
Şimdi soruyor. Ben niye ortaya orta ortaya koymak zorundayım ki? Böyle dengede tutabilirim. Tamam. En alttan çekmek zorunda değilim. Çünkü en altta çekersem su ikisinden kalıyor. Üç, üç.